Merhabalar arkadaşlar. TheGamingTR Full'un yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Redstone rehberinde demiştim en sonuncu bölümde şey pumpkin tarlası yapacaktık ama tabi o pumpkin tarlası yerine hemen şu şunu yapmayı göstereyim. Bunu yaptığımı bir video vardı. Tabi o silinmiş. Böyle banyo yapıyorsunuz. Hemen yapımını göstereyim. Herhangi bir blok. Ee, pressure plate. Şunlardan alabilirsiniz, daha iyi oluyor. Lever, sticky piston ve de bir su. Çok ucuz. Redstone şeyi gerekmiyor, bilgisi. Sadece bir, iki, üç, dört, beş. Bir de buraya bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Kasma. Kasma lütfen. Şöyle yaptık mı? Texture pack'i aşağıya koyarım. Tabi sevdiyseniz. bir, iki, üç. Üçüncü bloğu kırıyoruz. Koyduktan sonra buraya da evet böyle. Yok, siz sticky piston değil arkadaşlar. Normal piston. Stick piston olsaydı bunu buraya çekerdi böyle. Onun için normal piston gerekiyor. Burayı böyle kapatalım. Evet, hemen bunun altını kırıyoruz. Kırıyoruz buraları da böyle arkadaş. Evet, bunu böyle. Buraya da bir tane lever. Evet, bunu böyle kapatalım. Buraya değil, buraya koyacaksınız. Koyduk buraya da. Tepesini de kapatalım. Evet arkadaşlar, bu kadar. Diğer bölümde dediğim gibi pumpkin yapacağız. Bu sefer gerçek. <laughs> İşte burayı da böyle kapatalım. Tamam. Görüşmek üzere.